Oynarken bile karnını tutuyor çocuklar. Çünkü açlık oyunu bile yarım bırakıyor. Bir anne uzaktan bakıyor, içi paramparça. Sonra bir anda geliyor aklına. Gönüllü Vesileler. Hiç düşünmeden çıkıyor yola. Bir paket umut için. Eve gelir gelmez mutfağa koşuyor. Yemek pişiyor, sofra kuruluyor. Çocuklar gülüyor, anne derin bir nefes alıyor. Bazen bir tabak makarna, bir evin huzuru olabiliyor. Gönüllü Vesileler.